Merhaba arkadaşlar. Bu videomda e, size bas gitarda üç tane parçanın, ünlü parçanın ikisi Barış Manço'ya, bir tanesi de Megadeth'e ait. Barış Manço'nun parçaları Dönence ve e, Nick the Chopper, Megadeth'in parçası da Holy Wars. Bunları önce çalınacağım, e, ondan sonra da e, çalınışını göstereceğim notalarıyla birlikte. Barış Manço'dan e, Dönence ile başlıyorum. Evet arkadaşlar, çalınışı aşağı yukarı böyle. Şimdi notalarıyla göstereceğim. Önce en üst e, tel mi teli ile başlıyoruz. Boş, mi, sonra mi, fa, birinci perde, sonra fa, sol, bir, üç, sonra la teline geçtim. Do, si, sol, si, la. Tekrar baştan mi, mi boş, mi, fa, fa, sol, do, si, sol, la. Sonra re telinde ikinci perde mi, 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 si, re, fa, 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 si, re, mi, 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 si, re, fa, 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 si, re. Bakın arkadaşlar, re'de ikinci perde mi basıyorum. Sonra bir üste geçiyorum la, ikinci perde si ve beşinci perde re. Yani şu. Si, re. Sonra mi'de, pardon, re'de üçüncü perde fa, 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 si, re, mi, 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 si, re, fa, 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 si, re, mi, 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 si, re, fa, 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 si, re. Sonra tekrar başa dönüyorum. Boş mi teli, mi, mi, fa, fa, sol, do, si, sol, la. Tekrar mi, mi, fa, fa, sol, do, si, sol, la. Birinci parçamız böyleydi arkadaşlar. İkinci parçamız e, Barış Manço'dan Nick the Chopper. Önce çalıyorum, sonra çalınışını göstereceğim. La telinde yedinci perde başlıyoruz.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz pena ile çalar gibi de çalabilirsiniz. Ya da şu iki parmakla, biliyorsunuz şu P, I, M, A oluyor bu parmakların e, işaretleri. Pima yani. Şu P, şu işaret parmağı I, üçüncü parmak M, dördüncü parmak A. İki parmakla yani I ve M ile de çalabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, şimdi çalışını gösteriyorum notalarıyla. La telinde yedinci perde, yani mi'deyiz. Aşağıya geçiyorum. Dokuzuncu perde re teli, yani fa, sol, la, si, mi, si, si, la, mi, si, si, la, sol. Şimdi la telinde yedinci perdeye bastım. Sonra re teli iki defa yedinci perde, sonra bir defa, pardon dokuzuncu perde, sonra bir defa yedinci perde, sonra la telinde onuncu perde, sonra tekrar e, re telinde yedinci perde, sonra on la'da, on, sekiz, sekiz, yedi. Tekrar la'da yedi, re'de dokuz, dokuz, yedi, la'da, sonra tekrar la'da yedi, sonra re'de dokuz, ne yaptım? La'da on, re'de yedi, sonra re'de yedi, dokuz, yedi, la'da on, sonra evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Holy Wars'u göstereceğim. Önce çalıyorum, ondan sonra çalışını göstereceğim.
Bir daha çalıyorum. Bu şekilde. Şimdi çalışını gösteriyorum arkadaşlar. La telindeyim. beş, altı, yedi. Üst mi telinde beş, altı, yedi. Sonra geri dönüyorum. yedi, altı, beş. Sonra beş, dört, üç. Sonra neye geçtim? La telinde yedi, sekiz, dokuz. Mi teline geçtim. Bir üstte. Bir perde kaydırıyorum. La'da yedi, sekiz, dokuz yapmıştık ya. Evet, mi'de sekiz, dokuz, on, on, dokuz, sekiz, dokuz, sekiz, yedi. Sonra ne yapıyorum? Tekrar başa döndüm. La'da beş, yedi, altı, beş, yedi, beş, yedi, beş, altı, yedi. Mi'de beş, altı, yedi, yedi, altı, beş, beş, dört, üç. Sonra son ölçü. La'da beş, yedi, mi boş üç defa. Sonra La'da on yedi, toplam sekiz nota on yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra tekrar La'da beş, yedi, mi boş üç defa, iki, üç. Tekrar La'da beş, yedi. Sonra mi boş dört defa, bir, iki, üç, dört. Ve mi'de beş ve altıncı perdeler. Yani şu. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, sizlerin desteğiyle yeni videolar çekmeyi planlıyorum. Teşekkürler.